Kürsü T V'den herkese merhabalar. Bugün yeni bir yayında tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Merkez Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahim Karslı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert.
Hocam şimdi e, Cuma akşamı bir kararname yayınlandı gece yarısı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı görevden alındı ve yirmi ayda bu dördüncü başkanımız oldu Merkez Bankası.
Hı.
Bir ülkenin Merkez Bankası'nın başkanı bu kadar sıklıkla değişmesi neyi ifade ediyor? Ne kadar doğru? Ee, yani sürekli böyle siyasete alet olması, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la faizle ilgili açıklamalarını da biliyoruz. Ee, siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Demokrasinin işlediği bir sistemde siyasete Merkez Bankası'nın bu kadar e, müdahale olması, alet olması ne kadar doğru?
Müdahale edilmez.
Siz ve partinizin bu konudaki görüşleri nelerdir?
Evet, yani yirmi ay içinde dört defa Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi tabii iyi değil. Hayra alamet bir iş değil. Çünkü Merkez Bankası'nın yapısına baktığınız zaman bağımsız. Ekonomik politikalar içinde kararlarını kendi başına alıp uygulayabilme imkanı olan bir kurum. Fakat maalesef Türkiye'de bu yok. Yani şimdi son Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınmasının sebebi ne? Kimse söylemese de bir defada iki yüz baz puan faizleri artırması. Her ne kadar gerekçesi söylenmese de veya yeni giden Merkez Bankası beni görevden aldığı için Cumhurbaşkanıma teşekkür ediyorum dese de garip bir şey. Niye beni görevden aldınız diye sormuyor da insanlar o kadar demek ki korkutulmuş, o kadar sindirilmiş ki ya benim kusurum neydi, neden ben görevden alındım diye bir gerekçe söylemiyor. Ama beni ataması için de görevden alması için de Sayın Cumhurbaşkanıma teşekkür ederim diyor. Bir kere öyle bir duruma geldik ki Cumhurbaşkanı ne yaparsa yapsın herkes sineye çekiyor. Tartışılmıyor bile. Böyle sindirilmiş bir toplum olduk. Fakat perde arkasını herkes biliyor ki faizi <clears throat> iki puan artırdığı için, iki yüz baz puan artırdığı için görevden alındı. E, peki faiz artırınca görevden alıyor. Bu demek ki o. E, daha önceki Merkez Bankası'nı o zaman niye görevden aldınız? Çünkü o da faizi e, çok yüksek bir noktalardan sekiz baz puana kadar indirmişti. E, onu niye görevden aldınız? Ekonomik dengeler bozulduğu için, faiz artırdığı için. E, ondan önceki Merkez Bankası Başkanı'nı niye görevden aldınız? Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer bir memlekette hukuk işlemiyorsa, demokrasi yoksa, kurum ve kuruluşlar kendi üzerine düşen vazifeleri hakkıyla ifa edemiyorlarsa o memlekette ekonomiyi yürütmek mümkün değil. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı'nın sık sık görev değişikliğine maruz kalmasının sebebi Türkiye'deki kurum ve kuruluşların işlememesi. Bakın siyaset için hep şunu söylüyoruz ısrarla.
Siyaset önce adalet kılıcını doğru kullanmak için vardır. Siyaset sonra kamu kurum ve kuruluşlarını koordineli olarak çalıştırmak için vardır. Yani siyasetin birinci vazifesi adaleti temin etmek, hukuku doğru işletmek. İkinci vazifesi kurum ve kuruluşları iyi çalıştırmak, usulüne uygun, koordineli çalıştırmaktır. Eğer siz birincisini doğru dürüst yapmıyorsanız, yani hukuka uymuyorsanız, kurum ve kuruluşları doğru dürüst çalıştırmanız mümkün değil. Türkiye'de de bütün problemlerin temelinde hukuksuzluk vardır. Israrla söylüyorum, yıllardan beri söylüyorum. Bu hükümetin bir hastalığı var. Hukuka uymayı istemiyor ve hukuku uygulamak da istemiyor. Dolayısıyla her gün politikalarını kendi kafasına göre belirliyor. Bir kişinin kafasına göre belirliyor. Kurum ve kuruluş yok, bir istişare heyeti yok, bir meşveret heyeti yok, bir ekip çalışması yok. Her gün kendi kafasına göre neyi düşünüyorsa onu uyguluyor. Bu da dolayısıyla sık sık kurumların başındaki insanların değiştirilmesine sebep. Sadece Merkez Bankası'nın başkanı değişmiyor ki. İşte TÜİK'in başındaki insan kaç defa değişti. Başka yerlerdeki insan kaç defa değişti. <clears throat> İşte her kurum ve kuruluşa ilişkin atama ve görevden almalar bu şekilde yapılıyor maalesef. Bunun da en büyük sebebi Türkiye'de hukukun doğru dürüst uygulanmadığı, kurum ve kuruluşların da kendi yasalarına göre, kanunlarına göre usulüne uygun çalıştırılmadığıdır. Merkez Bankası'nın başkanının durumu da bu.
Ee, hocam şimdi bir e, diğer bir gündem maddesine geçiyorum. Yine aynı akşamda İstanbul Sözleşmesi'nden de çıktık. Kurucusu olduğumuz İstanbul Sözleşmesi'nden de ayrıldık.
Doğru.
Şimdi öncelikle e, bu konuda ilgili iki tane sorum var. İlki, İstanbul Sözleşmesi gibi uluslararası bağlayıcılığı olan bir sözleşmeden bir kararname ile çıkmak ne kadar hukuki, ne kadar meşru? Çünkü uluslararası anlamda bir bağlayıcılığı var ve hani bir meclis iradesine, millet meclisi iradesine başvurulmadan direkt hani tek bir kişinin bir kararname, bir imzasıyla ayrıldık.
Hı.
Diğer sorum ise e, bu hani insan hakları ile ilgili temel bir olay niye bu kadar çok siyasi merkezli oldu? Yani niye bu kadar çok kutuplaştık? Yani İstanbul Sözleşmesi neden bu kadar çok siyaseten, yani artık insanlar e, İstanbul Sözleşmesi'ne duyguları yerine tamamen siyasi olarak bakıyor. Yani ben şu partiliysem bu parti hayır diyorsa hayır demeliyim ya da evet demeliyim. Bunun sebebi nedir? Siz ve yine partinizin de bu konudaki e, görüşleri nelerdir?
Evet. Şimdi İstanbul Sözleşmesi e, aslında öyle abartıldığı gibi siyasete konu edilecek bir sözleşme değil. Tamamen hukuki bir yapıya ait bir düzenleme. Kadına şiddeti önlemeye ilişkin bir düzenleme.
Ve e, İstanbul Sözleşmesi ismiyle anıldığı için, İstanbul'da düzenlendiği için ve bizim hükümetimizin imzası olduğu için, meclisten oy birliğiyle geçtiği için de Türkiye açısından ayrı özellikleri vardı. Ve sözleşmenin konusu da dediğim gibi aile içi şiddeti önlemeye yönelik bir düzenleme. Onun için e, çok öyle aman aman siyasetin konusu yapılmasına gerek yoktu. Ve İstanbul Sözleşmesi ile ilgili benim kanaatim şuydu. Diyordum ki bir hukuku düzenleme bütünüyle e, kötü veya bütün bütün iyi olamaz. Bir hukuku düzenlemenin içinde aksayan hükümler olabilir. İstanbul Sözleşmesi'nin içinde de doğru uygulanmayan, aksayan hükümler var. Biz bu aksayan hükümleri, doğru uygulanmayan hükümleri düzeltip tedbirimizi alıp ona göre bu sözleşmeye devam edelim. Çünkü bu sözleşme faydalı de hükümleri vardı, faydası da oldu. Dediğim gibi İstanbul'da düzenlendiği için, bütün meclisten de oy birliğiyle geçtiği için Türk hukuku açısından da ayrı bir önemi vardı. Türk siyaseti açısından da ayrı bir önemi vardı. Şimdi bu tartışılıyor dediğiniz gibi, hem hukuki açıdan tartışılıyordu hem siyasi açıdan tartışılıyordu. Şimdi bu tartışılırken özellikle de sanki sözleşme sadece kadını esas alıyormuş gibi, halbuki öyle değil, aile içi şiddeti esas alıyordu. Kadını esas alıyormuş gibi düşünürken, kadınlara hiç sorulmazken ve meclisten oy birliğiyle geçmiş olan bir sözleşmeyi uluslararası bir sözleşme kabul edip anayasanın da hükümlerine göre e, mevcut iç hukukun üzerinde bir sözleşme olarak kabul edilirken herhangi bir kimsenin reyine müracaat edilmeden, görüşüne müracaat edilmeden, meclise sorulmadan bir gecede kararname ile sözleşmeden çekilmesi doğru bir düzenleme değil. Bir de İstanbul Sözleşmesi dış politikada da, uluslararası camiada da, uluslararası alanda da kadına yönelik temel hak ve hürriyetlerin geliştirilmesine bir sebep olarak görülüyordu. Dolayısıyla tek taraflı bundan çekilmek Türkiye'nin görünümü açısından da, hukuka uygulanması açısından da, hukuka uygunluk açısından da aksine dezavantajlı bir görünüm ortaya çıkardı. Onun için İstanbul Sözleşmesi'nin bir konusu yanlış anlaşıldı. Sadece kadın değildi, aile içi şiddeti düzenleyen bir sözleşmeydi. İki, İstanbul'da hazırlandığı için Türk hükümetinin o zaman çok büyük alâ-i ve alâ ile millete anlattığı için, yani <clears throat> şimdiki Cumhurbaşkanı'nın, o zamanki Aile Bakanı'nın, e, şimdi Antep Büyükşehir Belediye Başkanı olan o zaman Aile Bakanı'ydı. E, Onların da büyük böyle şeyleriyle, reklamlarıyla, anlatmalarıyla topluma işte e, deklare etmeleriyle çok büyük alâ-i ve alâ ile topluma anlatılan sözleşmenin bir gecede dediğiniz gibi <clears throat> hiç kimsenin görüşüne beyan edil, müracaat edilmeden sözleşmeden çekilmesi doğru bir şey değil.
Eksik, aksayan yönleri yok muydu? Vardı. Mesela özellikle taraflardan birinin beyanının hukukta delil kabul edilmesi doğru değildi. Benim de tenkit ettiğim yönleri vardı ama genel itibariyle e, taraf olduğumuz sözleşmeydi ve aile içi şiddeti önlemesi açısından da kadınlar için de bir özellikle bir teminattı. Onun için gözden geçirilip uygulanmasına devam edilmesi gerekirdi. Ben bir gecede hiç kimseye sorulmadan sözleşmeden tek taraflı olarak çekilmeyi doğru kabul etmiyorum.
Yani dediğiniz gibi hani sözleşmenin içinde bazı maddeler ya değiştirilebilir.
Olabilir. Bir hukuku düzenleme, bir hukuku düzenleme bütünüyle iyi, bütünüyle kötü de denilmez.
Hukuki düzenleme tabii ki ama
Aksayan yönleri olur, düzeltilir, devam edilir.
hocam bir diğer soruma gelecek olursak yine ekonomiye dönüş yapacağım.
Hmm.
Cuma akşamı Merkez Bankası'nın başkanı görevden alınmasıyla e, bir anda yine ekonomik bir istikrarsızlığın içinde dalgalanma oldu ve bu da pazar akşamı Asya saati bizden ileride olduğu için e, Asya'da piyasaların açılmasıyla bir anda dolar kuru fırladı ve bir anda bir fakirleştik bir saat içinde.
Dalgalanma oldu. Doğru. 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 Doğru.
E, bu döviz kuru nereye kadar böyle gidecek? Ben birkaç bir şey çıkardım. Ee, onları da paylaşmak istiyorum. Özel sektör ve kamu sektörünün gelecek on iki ayda yani kısa vadede ödemesi gereken borç yüz seksen milyar dolar.
Doğru.
Ve cari açık olarak da otuz milyar dolarlık bir cari açığımız var. Tüm bu tabloların hepsini, bu rakamları tabii daha da art, genişletebiliriz. Tüm bu tabloda nereye doğru gidiyor? Yani bu ekonomik artık şimdi ekonomik kriz bir gelir vurur. O krizdir ama biz artık o kadar içindeyiz ki yani hayatımızda sıradanlaşmış gibi oldu. Bu iş nereye kadar gidecek? Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede bu girdaptan nasıl çıkabiliriz? Sizin bu konudaki düşünceleriniz, fikirleriniz nedir? Parti olarak da keza aynı şekilde neler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi döviz kurunun bu şekilde dalgalanması netice itibariyle bir gecede döviz kurunun yüzde on artması, yüzde on bizim borçlarımızın artması, borçlarımızın artması demektir. Çünkü döviz cinsinden borçlarımız çok. Döviz kurunun yüzde on artması bir gecede yüzde on fakirleşmemiz demektir. Dolayısıyla ekonomiye direkt etki eden bir şey. Niye böyle oldu? Demin söylediğim gibi bakın Türkiye'deki bütün sıkıntıların bir tek sebebi var. Hukuka uymamak, hukuka uymamak, hukuka uymamak. Bunu yıllardır söylüyorum. E, ekonominin de temeli hukuk, hukukun da temeli hukuk, eğitimin de temeli hukuk, sağlığın da temeli hukuk. Dolayısıyla Türkiye'de hukuksuzluk her şeyi baltalayan bir hal aldı. E, yani döviz kurlarının ben daha da yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani e, neden? Çünkü piyasada güven yok, istikrar kayboldu. Yani bu yeni gelen Merkez Bankası Başkanı ne yapacak? E, herkes diyor ki Merkez Bankası Başkanı kendi başına karar veremeyecek. Gene iktidarın ağzına bakarak hareket edecek. E, iktidarda da hukuka uyma iradesi olmadığına göre o halde bundan sonraki hareketlerinde gene zikzaklı kararlar alacak. Yani e, yapılması gereken işlemleri usulüne uygun yapamayacak. Şimdi Türkiye'de kriz var mı? Var. Bir kere krizin varlığını hükümet kabul etmiyor. Her zaman pembe tablolar çizerek hayatı devam ettiriyor. Halbuki hükümet kriz varlığını kabul etse ve bu krizin atlatılması için gerekli olan tedbirleri alsa daha iyi olacak. Millet de bunu kabul edecek ve sineye çekecek. Ona göre bunun krizden çıkışın çareleri olacak. Ama siz hastalığınızı kabul etmiyorsanız, şimdi iki kişi düşünün ki birisi hastalığını kabul ediyor. Gel kardeşim sen hastasın diyorsun. Doktora götürüp tedavisi için çalışıyorsun. Burada sıkıntınız belli, yönünüz de belli. Birisi var ki hasta hasta olduğu halde hastalığını kabul etmiyor. Onu önce hastalığını kabul ettireceksiniz, sonra doktora götürüp tedavi ettireceksiniz. Yani orada sıkıntınız iki katlı, katmerli. Buna eskiler çok affedersiniz cehli mürekkep derler. Yani bilmediğini de bilmemek. Cehli mürekkep. Cehli mürekkep normal cahillikten daha tehlikelidir. Çünkü normal cahil bilmediğini bilir. Cehli mürekkep bilmediğini bilmez. Önce bilmediğini, önce bilmediğini ona anlatacaksın.
Bunun farkında bile değildir.
Sonra bilmediğini dönüp ona öğreteceksin. İki katlı katmerli bir sıkıntımız var. Bu hükümetin sıkıntısı krizde olduğunu kabul etmiyor. Hükümetin erkanlarının, hükümetin ileri gelenlerinin konuşmalarını dinlemiyor musunuz? Başladığı zaman en çok büyüyen ekonomiyiz. Çin'den sonra en çok büyüyen ekonomiyiz.
Yani küçülmeye bile eksi büyüme diyoruz.
Son çeyrekte küçülmeye bir eksi büyüme diyoruz. Son çeyrekte diyor bir nokta bilmem kaç büyüdük. Halbuki Türkiye istatistiklerle belli yedi yıldır ard arda ard arda ard arda ard arda küçülen bir ekonomi. Deseniz ki bir hükümetin ilk üyelerini toplayıp bu memlekete nasıl kötülük ederiz el birliğiyle, bir memlekette yedi yıl ard arda küçülmeyi temin etmekten daha kötü bir kötülük yapamazsınız. Bunun da sebebi gene söylüyorum ben, hukuka riayet etmemek. Bu hükümet hukuka uymayı kafaya koymadıkça hiçbir konuda başarılı olamaz. Bu hükümet hukuka uymayı da kafaya koymaz çünkü hukuk tanımaz. Hukukla alakaları yok. Onun için bu işlerin düzeleceğini şahsen zannetmiyorum. Gittikçe daha kötüye gidecek.
Nereye kadar?
Kriz artacak. Sadece bu hükümetten kurtulduktan sonra belki yeni gelen hükümetle bu işten çıkışın çareleri aranabilir. Onun için bir an önce ben millet bunlardan kurtulsun diye dua ediyorum. Başka da çarem yok. Ümidim kalmadı. Çünkü arzu ettiklerimize uymuyorlar. Teklif edilenlere uymuyorlar. Ayrı bir dünyadalar. Hükümetin zaten milletten haberi yok, piyasadan haberi yok, olanlardan haberi yok. Kendilerine göre bir pembe tablo çiziyorlar. O dünyanın dışına da çıkmıyorlar. Ne zamana kadar devam edecek onu bilmiyorum ben. İyice dibi buluncaya kadar herhalde bu böyle devam edecek.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize mutlu günler dileriz.